Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Merhaba. Bugün Samsun Vezirköprü'de Tekkekıran mahallesinde kaz ayağı çekiyoruz. Kaz ayağı, kültivatör diyeyim. 9 ayaktı, 11 ayak yaptık. İkinci sefer çekiyoruz. Çok ot var tarlada. Mecburen böyle bir şey yapmak durumunda çare bulduk en son. Geçen sene hayvan gübresi çekmiştik. Ondan kaynaklı herhalde çok acayip şekilde bir ot var. Ama ikinciye çektiğimiz zaman hiçbir şey kalmıyor. Adım Kadir Mert Özel. Samsun'un Vezirköprü ilçesi Tekkekıran mahallesinde ikamet etmekteyiz. Üç kardeşiz. Ortancaları benim. Benden küçük bir erkek kardeşim var. Bir de büyük ablam var benden büyük. Muhasebe 4. sınıf öğrencisiyim. Bu işlerden zevk aldığımı fark ettim. Zaten bayağıdan beri de ben yapıyordum işleri. Babam artık fazla karışmıyor tarla taban işlerine. Ben bakıyorum, öyle söyleyeyim. İşte çevremdekilerin çok büyük etkisi oldu. YouTube çek işte, ne bileyim tutulur. Böyle yapanlar var. Sen çekersin gibi yanıtlar aldım. Tabii ben de niye olmasın diyerek başladım. Tabii ki bu sizin desteğinizle eminim daha da büyüyeceğiz. Fazla bir abone sayımız olmasa da bu işi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. Okuldan arta kalan zamanları gece.